Çocuklar, herkese selam. Ali Deniz, el sallar mısın arkadaşlarına öncelikle?
Bilmiyorum buraya.
Nasıl?
Ben kimseyim.
Çıkamıyor musun? Yapabilirsin bence anneciğim, hadi. İstersen buradan kay. Bak pembe ve sarı kaydırak var burada. Sonra başka bir şey çıkarız.
Sardım oradan.
Oradan mı kayacaksın? Anneciğim bu parklar çok yüksek. Gelsene bak burada da yol var. Bak. Oo neler var Ali Deniz burada. Buradan da çıkabilirsin. Aman Allah'ım burası çok büyük bir park. Anneciğim burada yeşil kaydırak var. Bak sarı kaydırak da var burada.
Bak burası ne?
Orası ne bakalım anneciğim? Neymiş? Aa, burası parkın altı anneciğim.
Altı.
Ha, oraya çocuklar gidemiyor. Ama istersen buradan çıkabilirsin Deniz. Bak çocuklar da atlıyorlar. Hadi denemelisin dostum.
Anne
Seni kaldırayım mı?
Evet.
Evet çocuklar, ben şimdi Ali Deniz'i kaldıracağım. Kendi de yapabiliyor ama. Hadi bakalım. 1, 2, bas ayağını bas. Yapabilirsin bebeğim, ben sana çok güveniyorum. Tamam hadi geldim. Tamam tamam tamam. Burada mavi kaydırak da var. Burada salıncaklar da var. Ay ay ay, ben bir yandan Ali Deniz'i de çıkartıyorum. Tek elle biraz zor oluyor ama. Anneciğim ben de geleyim mi? Bir dakika bir dakika, beni de bekle çocuğum. Ay çıkamadım. Çıkamıyorum Ali Deniz. Bana da yardımcı olur musun? Tamam çıktım anneciğim. Çıktım. Aa burada ne varmış? Ali Deniz burada oturak var. Kaydıraklar var. Sarı pencere de var anneciğim. Oo bu kaydırağa bakar mısın? Bence önce buradan kay.
Buradan çağırdı.
Önce buradan kay, sonra oradan kayalım. Ne dersin?
Çağırmadım.
Buradan mı kayacaksın önce?
Hadi hiç.
Aa burada ne varmış? Aa gel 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 bak. Turuncu bir kapı var burada. Ya bu park çok büyük Ali Deniz. Hadi bir arkadaşlarına el salla.
Ben bilemedim.
Çocuklar ben çok büyük bir parktayım der misin arkadaşlarına?
Ben bilemedim.
<laughs> Hadi arkadaşlarına de. Arkadaşlar ben kocaman bir parktayım de.
Ben kocaman parkta.
Evet çocuklar, Ali Deniz kocaman bir parka geldi. Burası çok büyük.
Ben buradayım.
Rengarenk kaydıraklar var burada. <laughs> Ali Deniz çok mutlu, çok eğleniyor. Hadi şu mavi kaydıraktan kayar mısın anneciğim ya? Lütfen, çok güzel görünüyor. Buradan mı kayacaksın?
Oradan ama bak buradan.
Hadi gel madem, çık.
Senin şu an tam tependesin.
Yardımcı olayım mı sana anneciğim?
Evet.
Tamam.
Tam tependesin.
Biz de şöyle etrafı gösterelim arkadaşlarına. Ben tek elle seni taşımaya çalışırken. Ay orada da bir hayvanlar var, birazdan bakarız. Aa, Ali Deniz hadi oraya otur biraz dinlen anneciğim. Ben de geleyim, bana da yardımcı ol. Ali Deniz. Ali Deniz. Ali Deniz.
Oha, burası çok esiyor lan.
Ben kaldım burada.
Bu işi sayana.
Aa, burası ne? Beraber kayalım mı, ne dersin?
Sen Sen.
Hadi hay beraber. Beraber. Hadi otur önüme.
Bu işi sayana.
Bence kayabiliriz. Sesimi duyan var mı?
Sesini duyan var mı?
Deniz çok mutlu oldu çocuklar. Bakar mısınız? Rengarenk pencereler var burada. Mavi, kırmızı ve pencereleri de sarı. Aa, burada bir tane daha kırmızı var. Burası kocaman bir park. Deniz, burada da kapalı bir kaydırak var. Hadi bence birlikte kayabiliriz anneciğim. Ne dersin? Geliyorum hadi. Beraber kayalım.
Eymen.
Hazır mısın? Hadi Ali Deniz. Dur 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 dur.
Ay.
Anneciğim. Anneciğim. Merhaba. Ama o senin eline yanlışlıkla bastı. Senin onun ayağına basmana gerek yok anneciğim. Bilerek yapmadı abi.
Allah.
O yüzden merhaba demen yeterli bebeğim. Hadi Ali Deniz buradan kayalım birlikte. Ne dersin?
Yardım mama. Yardım mama.
Yardım var mı?
Ben de geliyorum. Ebeledim abi.
Ya Allah'ım çok tatlı.
Hayır, ebeleyemedin Eymen, ben ebeledim.
<laughs> Bir sürü çocuklar da var burada Ali Deniz. Herkese merhaba demelisin. Beraber mi kayalım? Helal anneciğim. Helal. Helal helal. İyi misin? Hayır. Sen kucağıma oturacaksın, birlikte kayacağız. Aa, babası beni kaydırıyor. Baba geldi. Bir dakika babaya bakalım. Babası el sallar mısın?
Yanlışlıkla yukarıya boşa.
Hadi gel Ali Deniz, birlikte kayalım. Çocuklar, Ali Deniz beni zorla kaydırttırıyor. Gel arkamdan. Deniz gel. Deniz. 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 Deniz.
Ya bu çocuk. Deniz gel bakalım, sen beni kaydırdın. Çabuk bekliyorum. Deniz. <laughs> Ay fena. Bu kaydıraklar ne kadar sırt acıtıyor ya. Anneciğim kay. <laughs>
Kayalım beraber.
Bakar mısınız? Kocaman bir park burası. Ahşap pencereleri var. Rengarenk kaydıraklar var. Yeşil renkle başlamış. Mavi, sarı, mavi ve pembeyle devam ediyor. Bakalım bu an şu an ah başka bir kız çıktı. Of, burada kırmızı kaydırak da var. Kocaman bir park burası. Buradan da kaymalıyız Ali Deniz'le. Ama Ali Deniz hala yukarıda gelmiyor. Şapşik çocuk beni kaydırdı buradan. Kendisi gelmiyor. Aa babası, dümenleri de var.
Deniz bak, Deniz bak.
Aa, bakabilir miyiz babası ne almış?
Kaydıraktan gel hadi kay. Kay hadi kay.
Deniz, bu dondurmayı yemek istiyorsan kaymalısın anneciğim.
Hadi.
Deniz, dondurmamız eriyor ama.
Deniz hadi.
Gel bak.
Deniz asla yukarıdan gelmiyor ve ben bir daha çocuklar yukarı çıkacağımı düşünmüyorum. Çünkü bu park kocaman. Kocaman bir park var burada. Efendim? Sen beni kaydırdın oradan. Çabuk kendin de kay. Çabuk Deniz. Baba geliyor. Baba geliyor. Ay burası çok kalabalık bir park. Bakar mısınız çocuklar? Takdirevalli ne kadar güzel. Böyle rahatça oturuyorsunuz. Karşısı da böyle bakın. Ay ne kadar güzel bir park. Rengarenk. Bir sürü oyuncak var. Daha bir sürü yer çekeceğim size çocuklar. Ali Deniz hepsinde oynayacak. Bakar mısınız salıncağın da güzelliğine? Çok tatlı bu park. Ama Ali Deniz hala gelmiyor. Hala yukarıda kesinlikle kaymıyor. Aa, babası sonunda kucakladı. Hadi kayın bakalım babayla birlikte. Babası sen kayamazsın ama.
Orası karanlık dedin ya, kaymadı.
Bence karanlıktan kayabilir, çok eğlenceli.
Kaymadı karanlık. Hadi kay. Ayaklarını uzat.
Hadi bakalım Ali Deniz geliyor. Bir. Sıcakmış babası, ben dedim ya kapalıdan kaysın bence.
Gel gel o zaman gel. Kapalıdan kaymıyor, korkuyor.
Kapalıdan korktu mu?
Hadi buradan.